Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gerçekten kendi ellerimle hazırladığım ve kapakta da gördüğünüz o özel tasarımı adım adım nasıl yaptığımı paylaşacağım. Yani bu videoda biraz sohbet eder gibi birlikte hem yaratıcı hem de keyifli bir sürece dalacağız. Kısacası rahat olun, kahvenizi ya da çayınızı alın ve bu küçük dönüşüm macerasını birlikte yaşayalım. Hazırsanız hemen başlayalım. Bu süreçte elimdeki tüm geri dönüştürülmüş malzemeleri nasıl kullandığımı paylaşacağım. Yani bu videoda hem yaratıcı bir süreçten hem de eski malzemeleri nasıl dönüştürdüğümü göreceksiniz. Elime geçen lacivert işlemeli kadife dokulu eski bir kumaş parçasını kalıpları yerleştirip kesiyorum. Bu kestiğim kısım eteğin bel kısmı olacak. Eteğe nasıl zarif bir detay kattığını ilerleyen dakikalarda siz de göreceksiniz. Bir diğer parçamız kot pantolonumuzun fermuar kısmı. Bu kısmı çıkarıyorum. Tekrardan hatırlatalım. Bu videodaki bütün parçaların hepsi geri dönüştürülmüş parçalardan oluşuyor. Fermuar bile. Eteğimizin üst kalıplarını hazırladıktan sonra şimdi alt kısımlarını, yani büzgü kısımlarını hazırlamak için iki kot pantolondan çıkardığım kumaş parçalarını burada kalıplarını çıkartıyorum büzgülerim için. Çıkan sonuç için gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü bir kot pantolon parçasının bu tasarladığım bir eteğin parçası olacağı fikri beni heyecanlandırıyor. Düşünsenize, yıllar önce bir pantolonu giymek için alıyorsunuz. Nereden bilebilirsiniz ki bu pantolon yıllar sonra bir eteğe dönüşecek? Gerçekten de çok heyecanlı. Eteğimizin bel kısmı ve kemer kısmındaki kullandığım kumaş, kadifenin pütür pütür dökülmesini önlemek için overlockla etrafını dikiyorum ve eteğe birazcık hareketlilik katmak içinse eteğe püskül detayını da ekliyorum.
Düz makinede parçalarımı hafif büzgüler yaparak hazırlıyorum. Yaklaşık 1 santimlik büzgülerle kumaşı şekillendiriyorum. Bu arada büzgüleri yaparken gerçekten çok keyif aldığımı söylemeden geçemeyeceğim. Eteğimizin büyük bir kısmı tamamlanmış oluyor. Bu parçaları diktikten sonra eteğin üst kısmı ile etek kısmını birleştirip eteğimizin son halini çıkarmış. Ve son aşaması, hazırsanız final aşamasına geçiyoruz. Gerçekten de bu iki parçanın birleştikten sonraki halini o kadar güzel ki ben çok beğendim. Şu an anlatırken bile çok heyecanlanıyorum. Son aşamada da bütün parçaları birleştirdikten sonra işte eteğimizin son hali. Son olarak bundan sonraki videolarda acaba hangi kenara atılmış kumaşlar böyle harika eteklere, üstlere dönüşecek? Belki de sıradaki proje hiç ummadığımız bir kumaş parçasının bambaşka tasarıma dönüşme hikayesi olacak. O yüzden bir sonraki dönüşüm yolculuğumuzda bana katılmayı unutmayınız. Hoşça kalın.